Kendin duydun. Dicle'yle birlikte değiliz. Ayrıca onun hayatında kimse yok Feris. Lütfen yapma, vazgeç. Dicle'yi geri al.
Hayatım günaydın. Ay sabah sabah haberler bende. Serkan Dicle'ye iş teklif etmiş, duydun mu bilmiyorum. Asistan olarak da değil, Berlin'de menajerlik hem de. Dicle henüz kabul etmemiş galiba ama. Belki ilgini çeker dedim. Hadi bye.
Feris'cim günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun burada böyle? Sabah sabah.
Düşünüyorum.
Düşünüyorsun.
Hı.
Ne düşünüyorsun? Ha? Feris. Ne oldu? Biz genelde seninle böyle geceleri dertleşirdik ama bugün böyle gündüzden başlayacağız galiba. Ha? Ne oldu anlat.
Ya hem Emir'le hem de Barış'la aynı anda görüşüyor diye göndermiştim ya ben Dicle'yi.
Evet.
İkisiyle de bir ilgisi yokmuş. Sevinç'e de yardım etmiş sonra. Her şeyi o yapmış. Ben de tam Dicle'yi arayayım diyordum. Serkan'ın iş teklif etmiş.
Berlin'de mi geçmiş?
Kabul etmemiş galiba.
E iyi o zaman ara bir konuşun, çağır.
Dur ya, daha net bir cevap versin. Bakalım Serkan'a ne diyecek?
Sen bilirsin.
O ne demek? Ne demek, ben biliyorum o senin sen bilirsinlerini. Ne? Ne demek, ne demek istiyorsun? Açık açık konuş.
Hata yapıyorsun Feris. Ara çağır konuşun işte, ne olacak? Ara. Ara.
Efendim Feris Hanım.
Dicle, e, günaydın.
Günaydın.
Ee, Ajansa gelebilir misin acaba? E, seninle konuşmak istediğim bir konu var.
Konunun ne olduğunu öğrenebilir miyim?
E, telefonda söylemek istemiyorum ama gelirsen sevinirim.
Tabii, gelirim.
Toplantıdan önce gelirsen güzel olur.
Tamam.
Bak o kadar da zor değilmiş.
Ee, Jülide günaydın.
Dicle günaydın.
Feris Hanım'la görüşecektim de.
Geri mi dönüyorsun yoksa?
Kendisi benimle konuşmak istedi. Odasında mı?
Odasında odasında geç sen. Tamam.
Görüşürüz.
Nasılsın?
Çok iyi değilim. Siz?
Ben de.
Ben aslında...
Dicle, ben sana söylediğim şey asla söylememem gerekirdi. Özür dilerim.
Ben o lafı hiç hak etmedim.
Biliyorum. Haklısın, hak etmedin. Bir anda gözüm döndü. Çıkıverdi ağzımdan ve bu bir sebep değil tabii ki. Gerçekten özür dilerim. Serkan sana iş teklif etmiş. Kabul etmemişsin sanırım.
Doğru.
Neden? Deli misin sen? Neden böyle bir iş teklifini kabul etmedin? Ha, kabul etseydin senin için çok daha iyi olurdu.
Biliyorum. Burada aynı fırsatı yakalayamayacağım kesin doğru. Yıllardır buraya başka bir menajer almamışsınız. Egoya. E, Gülün'le Emrah onlar bile benden eskiler hala aynı pozisyondalar. Burada yükselme şansım yok gibi bir şey.
Hmm. Serkan iyidir. Akıllıdır. Çok zekidir. Böyle böyle sızar insanın aklına. Sen işi kabul etmediğini düşünürsün ama bir bakarsın onun cümlelerini kuruyorsun.
Haksız da değil ama söyledikleri doğru.
O zaman sana yine aynı soruyu soracağım Dicle. Neden kabul etmedin? Neden evet demedin?
Çünkü bana güvenen insanlara karşı bir sorumluluğum var benim. Ben bu işi kabul ederken birçok şeyi göze almıştım. İki yıl başka bir ajansla çalışmamayı, burada öğrendiğim şeyleri başka kimseyle paylaşmamayı. Her şey bir yana zaten Serkan Bey'in teklifi gerçekçi değildi. Ben o pozisyon için yeterli değilim. Bir gün gerçekten yeterli olduğumda ben bunu sizden duymak isterim, başkasından değil.
Teşekkür ederim.
Dicle, sana güvenmediğim için özür dilerim gerçekten. Ve buraya kadar geldiğin için teşekkürler.
O zaman size kolay gelsin. İyi çalışmalar Feris Hanım.
Pardon, nereye gittiğini sanıyorsun acaba? Toplantı başlamak üzere. <laughs> Yedin ama değil mi? <laughs> Hoş geldin.